Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir mod olan Blitzkrieg adlı modun tanıtımını çekeceğim. Çünkü harbiden çok güzel özelliklere sahip bir mod. Bloody Europe'tan bile daha iyi özellikleri var yani. Şimdi moddaki ilk önce bir menüden başlayacak. Çünkü menüsü de çok güzel. Menüsü böyle. Normalde Age of History'de şu ortada olur. Bunda burada. New Game direkt. Bu arada Free Play diye bir şey de var. Bu farklıydı. Yoktu hatta, ne farklıydı. Şimdi bayağı bir senaryo var. Oyun The Gathering Storm adlı senaryoya kurulu. Genel olarak da niye bir bug var şu an. Şimdi senaryolardan bir saymaya başlayacağım şimdi. Yine Fourth Crusade adlı senaryo var. İşte ya bu senaryoları pek göstermek istemiyorum aslında. Eski senaryo olduğu için. Great var, Birinci Dünya Savaşı senaryosu. Burada İkinci Dünya Savaşı ile alakalı bazı senaryolar da var. Güzel. USR şeyin Sovyetlerin çöküşü, Yugoslavya Savaşı, bir de modern dünya. Ama oyun genel olarak The Gathering Storm'a kurulu. Pardon, mod ne oyunu? Şimdi bir Almanya ile başlayacağım. Almanya'da eventler de var çünkü ama müttefik değiller. Şimdi de faşist değil bu arada. <clears throat> Otokrasi. Neden öyle bilmiyorum. Hata da olabilir. Şimdi modda bak, asıl dikkat çeken özelliklerimi de uçak var modda. Ama tabii şu anlık yok. Bakacak olursak. Ayrıca modda çok beğendim ve özellikle şunların ayrı olması. Bu hiç modda görmedim bu arada ben bunu. Formlanabilir medeniyetler de güzel. Bakacağız yani. Şimdi şunları bir ayarlayayım. Ayrıca eyaletler de bayağı fazla bu arada. Vasallar da varmış. Bak, Sovyetlerin vasalları da var. Şimdi Polonya'ya eğer savaş ilan edersek bağımsızlığını garanti ediyorlarmış 100 tur. Aslında bu 100 tur değil de böyle 1000 tur falan olsa. Yok, 1000 tur fazla lan. Yani daha fazla tur alabilirdi aslında. Bilmiyorum. Bu da Polonya'nın vasalıydı galiba, değil mi? Evet. Polonya'nın vasalıymış. Burada <clears throat> yeni gelen bir şey yok zaten. Buna bir ittifak teklif etsek. Direkt kabul ediyorlar zaten. Hemen buna bir ittifak teklif edelim.
Evet, turlar bayağı geç atlıyor bu arada. Ay bu direkt var ya, bunu niye savaşa çağırıyor ki oğlum? Evet, şeye savaşı çağırdı Etiyopya. Bu arada ideolojileri de göstereyim. Bayağı bir ideoloji de var. Neredeydi? Bir dakika. Heh, bu. Bayağı bir var. Tabii benim İngilizcem nedense bunlara yetmiyor.
Kafaya beyni gidiyor geliyor, başka beyin geliyor falan.
Anarşizm falan da var. Teknokrasi de var bu arada. Oy, teknokrasi. Faşizm niye yok ya? Faşizm var, niye otokrasi? Allah Allah. Bir garip. Neden? Nedense anlamadım. Bu arada şu da güzel olmuş bak. Yanda bayraklar var. Normal şeyde var mıydı hatırlamıyorum ama yok diye biliyorum ben. Ama bayağı da pahalıymış ha. Neyse şunlara bir verelim abi. Mod böyle yani genel olarak. Şimdi oyun tabii bir şey yapmayacağım. Eyaletler zaten bellidir. Türkiye'de de aynı zamanda şuralarda Kürdistan vardı benim bildiğim. O farklı bir senaryodaydı galiba. Bakayım, bunda yok çünkü. Belki sonrasında oluyordur. Çünkü benim bildiğim vardı. Bir de Blitzkrieg senaryosu var. Ona da çok kurulu oyun. Mod. Nerede? Ha. Bu senaryo da çok detaylı. Bu senaryodaydı galiba. Değil mi? Bu senaryodaydı galiba. Bunlar da niye ateşkes var onu da alamadım. Bundaydı galiba ya. Aynen bundaydı. Şurada. Yani. O zamanki Kürt sorunlarını ele almışlar. Güzel olmuş. Yani burada da Süveyş kanalı vardı. Biraz garip gözüküyor arka plan yüzünden. Yani mod genel olarak böyle. Eventleri de göstereyim isterseniz. Hemen. Editör. The Gathering Storm'da event vardı. Benim bildiğim Blitzkrieg'de yok. Ama onda bakacağım yine de. Evet, devam abi hemen. Set events. Evet, böyle eventler vardı. Daha bitmemiş. Tabi beta'da daha mod. Normal. Bayağı bir event olacak gibi. Aa, bunlar ayarlanmamış ya. Onlar da belli yani. Bir. Çünkü sende ne zaten o zaman başlıyor. Neyse tamam. Abi niye bu kadar kasıyor bu ya? Bakayım. Hayır, no büyük ihtimalle. Savaşın bittiği zaman ayrılmamış daha. Eyaletler. Avusturya falan da şurası da var. Viyana burayı yuvarlak yapmışlar. Bu senaryo güzelmiş bu arada. Bu senaryoyu ben beğendim, güzelmiş. İçinde iç savaş var. Evet, iç savaş var içinde.
Başka öyle yani, daha pek bir şey yok. İspanya'da da faşist. Bunlar niye otokrasi ya? Neyse, ayarlamamış herhalde. Vasallar da var bu arada, Sovyetlerin vasalları. Büyük Azerbaycan değil de daha çok Güney Azerbaycan. Yani öyle yapsaydınız daha iyi olabilirdi. Şimdi mod, yani daha birçok özellik var modda. Ama yani ben şu anlık bu kadar tanıtacağım. Bayağı da bir senaryo var. Bakayım başka mapler var mı? Belki onlarda da vardır. Yok. Evet, mod daha beta'da zaten. O yüzden yani şu anlık pek bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Mod daha beta'da. Mod bence gayet güzel bir mod. Ayrıca çok iyi özellikleri var. Yani ilk defa ben bu modda şu dur bir açayım. İlk defa bu modda ben şöyle ekonomik diye ayrılmış. İlk defa bu modda ben gördüm bunları. Bu arada Latin İmparatorluğu. Bak Fransa'da bu formlanabiliyormuş. Güzel. Bu arada savaştayız direkt. Savaşta başlıyoruz ama ordular yok sınırda. Neyse, para da yok. Bakayım neyse ya, şimdi zor sıra. Ayrıca bak bir tane daha söylemek istediğim özellik var. Bu normalde 200. uwut Engine'in son sürümünde burada 1000. Yani bu da çok güzel olmuş. Başka demobilizasyon. Bunlar da bu arada var. Bunları da söylemedim. Auto Distribution ne oluyor bunlar tam olarak? Ha pardon, bunları ayarlamadım ben şey yap. General A, bak bunu da göstermedim. Bunu da göstermedim bak. Bunu da göstermedim, bu çok iyi bir şey. Buradan bayağı bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı bir şey. İşte ekonomik politikalar, ne bu
Kafayı beyni gidiyor.
sentral, neyse işte medicine, işte hastalık bilmem ne falan. Education, eğitim, control over citizens, şey yani ya benim İngilizcem iyi gitti ya. Neyse, military spending, ordu basımı, ordu taktikleri, yani bayağı bir şey var. Böyle seçebiliyorsunuz. Bak bu çok güzel. Bu da çağ açan bir özellik. Benim İngilizce tabii nedense yetmedi. Free play de var aynı zamanda. Bu free play'in tam ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Bu ne oluyor tam olarak? Bunun ne olduğunu anlamadım bu arada. Garip bir şey oyun. Heh, tamam geldi. Bunun ne olduğunu tam Ya arkadaşlar ben bir çık gir yapacağım buna. Evet arkadaşlar, az önce free play oyunu çökertti yani garip bir şekilde. Evet, modda gösterdiğim şeyler şimdilik bu kadar yani, daha ya birçok özellik vardır ama ben gösteremedim büyük ihtimalle. Neyse mod bu kadar yani. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, Discord sunucusuna da gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Modu ben beğendim tekrar dediğim gibi. Çoğu moddan daha iyi, öyle söyleyeyim. Neyse o zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben kaçıyorum.